F S kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar.
S kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Seyithan.
Ben Furkan. Arkadaşlar bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar biz size demiştik ki Sürüt diye bir karakter gelecek ve geldi arkadaşlar. Biz dedik size, inanmayanlara gitsin arkadaşlar.
İnanmayan deriniz olmuştur.
Şimdi arkadaşlar biz bayağıdır challenge atmıyoruz ve challenge atmayacağız da şu an biraz ara verdik challenge'a. Normal videolar atacağız. Şeytan şunu alak mı?
Şimdi bence alalım. Kredi kartı.
Arkadaşlar şu şunu alacağız. Güzel geldi. Yani güzel arkadaşlar. Bir tık daha al diyelim. İnşallah kartta para vardır.
Yoksa başka bir kartımız var.
Yoksa başka kartımız da var.
Ödemeyi değiştiriyoruz.
Ödemeyi değiştir. Kredi kartı. Arkadaşlar buraya videoyu durduruyorum ve e, bilgilerinizi <laughs> almayın arkadaşlar.
Çünkü bilgilerimizi almayız.
Ve arkadaşlar aldık. üç yüz taşımız geldi. Ve mega kutumuz altı yazdı.
Altı yazdı.
Ve Leon döner. Evet evet gördüğünüz gibi Leon döner.
<laughs> Çok güzel geldi.
<laughs> Arkadaşlar kötü oldu be.
Üç taş. Aga ben sanıyordum ki dört değerinde yazıyordu.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar ya.
Karakter verseydi yavaş yavaş açsaydık belki verebilme ihtimali vardı.
Ne olacak oğlum? Sağlık olsun.
Allah.
Sağlık olsun oğlum.
Aynen sağ olsun. Taş almayalım.
Şunu alayım mı?
Aga almayalım. Çünkü bildiğiniz üzere kart bizim değil. Arkadaşlar bizim kartımız var fakat şu anda içinde paramız da var ama kullanamıyoruz. Bir süredir.
Arkadaşlar almak istiyorum. Ve bir tık daha alıyorum.
Aga.
Çıkmıyoruz. Çık. Alma lan. Alma.
Aa, başarısız olduk.
Almadı. Oley.
Allah'tan.
Allah'tan başarısız oldu.
<laughs> Hangisini aldık da otuz beşlik vermiş.
Başarısız alsaydı var ya. Bunu alalım.
Ama
Büyük kutu açarız bari. Arkadaşlar büyük kutu açmayı deneyeceğim. Ödemeyi değiştirmek karta para kalmamış. Bu nasıl bir şey?
sekiz bin lira falan vardır aga.
sekiz lira bir şey kaldı hesapta ya.
Arkadaşlar şimdi bazılarınız fakir fakir.
Fakir dersiniz arkadaşlar. Fakir değiliz.
Sizin var ya kafanızı kırarız.
Para var alalım.
Bu arkadaşımızın Furkan'ın e, Kurşunlu'da babası gelin villası var.
Karacabey kurşunlu.
E, bizim de burada yerde yazlık evimiz var iki tane.
Oğlum bir şey almamız lazım ya.
E,
Oğlum çok sakata geldik. Boşuna gitti para ama. Ya bu ne oğlum ya? Bu, bu salak saçma şey bu ya.
yıldız gücü mü aksesuar mı?
Akses yıldız on seviye zaten bu.
<laughs> Aynen. Eksi yedi seviye.
Salak saçma şeyler veriyorlar arkadaşlar. Oyunu bok ettiler.
Ne versin Leon bir şey verseydi bari.
Ya, vallahi bir şey verelim bari. Güzel bir şey verseydim.
Aksesuar çok iyi falan.
Salak aksesuar ne abi ya? Karakter niye vermiyorsun kardeşim?
Arkadaşlar bir aradır karakter vermiyor. Supercell. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim bir tane daha hesabımız var.
Supercell'e birazcık.
Ama biz düşünüyoruz ki e, arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi Supercell'e biraz şey yapma vakti geldi.
sövme vakti.
Kardeşim.
Arkadaşlar geçen gün söyledim.
Niye gelmiyor lan?
Covid on dokuzun gün destek falan filan diyor. Aga Covid var ya Covid.
Arkadaşlar Covid oldu it on dokuz. Arkadaşlar ee, o yani koronavirüs olduğu için bayağıdır gelemiyor, giremiyoruz oyuna.
Ver ben söveyim birazcık ya. Ne neden başladı diyorsun?
Arkadaşlar <laughs> biraz videoyu durdur, durdurmuyorum. Görün.
Arkadaşlar siz şimdi telif atarsınız, engellersiniz. O yüzden <laughs> birazcık durduralım. Aga videoyu durduralım.
Nasıl yazılıyor lan? Supercell I D miydi? Yaz bakayım Supercell I D. Supercell I D yaz.
Supercell'in I D niye yazıyorsun?
Yaz.
U D S. <laughs> S S'e benziyor zaten.
Ver şimdi. Supercell I D. Bayağıdır.
Karakter vermiyor.
Evet, bayağıdır.
Arkadaşlar birkaç özelliğimiz var.
Oyunu
beş dakika ya da iki dakika kapanmaz.
ama
Kapanır video.
ter vermiyor.
Niye vermiyor? Ne?
Vermiyorsun. Karakter vermezsen oyunu bırakırım
Ama ne var yani? <laughs> Ver. Bırakırım. Kırarım ve herkesi bıraktırırım.
ve herkese
<clears throat> Bıraktırırım.
bıraktırırım.
Arkadaşlar çevremizde oynayan bu oyunu beş yüz altı yüz kişi var. Bizim aşiretin yarısı oynuyordur belki.
Ünlem. Ünlem. Supercell I D. Ben bayağıdır.
Supercell Otomatik Desteğe hoş geldiniz. Benim adım Carl. Ne?
Senin adın Kar mı?
Ha.
Benim adım da Leon ama. <laughs>
O yüzden herkese kendisi çıkıyor. De benim adım Leo. Soyadım Hex. Lütfen başka bir seçim yapın. Kayıp Supercell. Rugby'den çıkış.
Supercell I D'den çıkış mı? Ne alakalı mı?
Ne alaka? Sen kendin gönderdin. Ben konuşmayı sonlandır. Konu.
Devam et.
Ben tüküreyim.
Yani hani?
Böyle çatara patara çatara patara cum cum cum. De anadan başla.
Amcam benim. Benim.
Arkadaşlar biz bir tane abonemizden hesap aldık.
Bana karakter
Onu da göstereceğiz şimdi.
cık cıkmazsa
Değil mi Furkan? Çıkmasa ananı ellere teslim ederim.
seni
Ananı organlarını çalarım.
amcanı
Öperim. Oğlum niye ö yapmaya çalışıyorsun? Öperim yazsana.
öperim.
Arkadaşlar dayının teki çıkmış, diyor ki
Öperim lan. Bak bana karakter çıkmazsa Covid'e İti kovarım.
Covid on dokuz. Bekle.
Arkadaşlar video uzadı bayağı beş dakika oldu.
Arkadaşlar amcamızın <clears throat> o arkadaşlar geçen amcanın teki çıkmış, diyor ki Covid on dokuz Covid değil, o İngilizce'de ya pardon Türkçe'de A diye okunuyor İngilizce'de. Diyor ki ha diyor diyor diyor.
Kavit, kavit mi? Kavak mı diyeceğiz ama?
Diyor ki Cavit diyor. Diyor ki biz buna Cavit diyelim. on dokuz Çorum'un plakası. Ee, gidip Çorum'da Ca-, Cavit'i bulursak eğer koronavirüsünü durduracağız. Yani tam dayının teki.
Arkadaşlar dayılar ölecek.
Arkadaşlar yakında
Dayılar ölecek.
altmış beş demek. Arkadaşlar yakın bir zamanda vlog falan da çekmeyi düşünüyoruz. Kameralarımız inşallah gelirse.
Çekeceğiz zaten. Kameramız gelse öleceğiz.
Trendyol ve AliExpress çok yavşaklar. <laughs> Sen, sen hangi telefonu alacaktın?
sekiz it.
Note sekiz Pro mu alacaktın?
Xiaomi Redmi Note sekiz Pro alacağım arkadaşlar. Oyun videoları çektiğimiz için.
yüz yirmi sekiz G M'ydi.
yüz yirmi sekiz gigabayt, e, sekiz gigabayt RAM var.
E, değil mi? Kaç lira? Kaç lira peki?
E, üç buçuk lira falan.
Üç buçuk mu?
Evet.
Ben Trendyol'da iki bin iki yüz liraya buldum.
Ben üç buçuğa buldum.
iki bin.
Ya ulan sen benim ultimi durdurursun. Ben de senin var ya. Arkadaşlar şu benim ultimi durduran şerefsizin. Aa öldüm. Arkadaşlar ortaya aldılar. O sağdan vurdu, o soldan vurdu. Ağzımıza sıçtılar. Luka birinci oldu. Luka birinci olduğu için kafayı yedim. Keşke Luka birinci olmasaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada durduruyorum. Seyit'in bir işi var arkadaşlar. Bizim bir işimiz var daha doğrusu. Videoyu burada durduruyorum. Ee, öteki hesabımıza geçiş yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda. Bugün otelyiz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve fandan bir like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Zilcikleri açın, bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.